Sürekli yeni yollar ortaya çıkıyor. İşte A I diye bir konu hayatımıza giriyor. Hadi şimdi bu A I'ın güvenliğini ne yapacağız diye yepyeni bir konu gündeme geliyor. Hani şimdi meslek hastalığı, benim şifrelerimin hepsi son derece karmaşık ve hepsi birbirinden farklıdır. İstisna olmaksızın herkesin gelmesi gereken artık bir farkındalık ve bilinç düzeyi var.
Merhaba, ben Sercan Akdemir. yirmi yılı aşkın süredir değişen teknoloji dünyasının tam kalbinde yer aldım. Ama artık oyunun kuralları yeniden yazılıyor. Speak Up YouTube yayınımızda liderliğin, teknolojinin, kültürlerin ve stratejilerin nasıl evrildiğini hep beraber keşfediyoruz. Yayınlarımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bugünkü konuğum sektörün iyi bilinen isimlerinden Cyberwise Orta Doğu ve Avrupa Direktörü Kadir Yüceer. Kadir, hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanımayanlar için kısaca kendini tanıtır mısın?
Tabii, e, aslında bilgisayar mühendisiyim. E, bilgisayar mühendisliği okuduktan sonra Java e, yazdığım bir mesleğim oldu. Ve sonrasında hizmet tarafına hızlı bir geçiş oldu benim için. Çok kısa sürdü yazılım geliştirme serüveni. Ardından hizmet sektöründe e, İ H S'de çalışıyordum biliyorsun. Seninle de bayağı bir proje yapmıştık o dönemlerde. E, devamında işler yolunda gitti. Ekipler büyüdü. Böyle doğal bir halde, hızlı bir şekilde takım liderliği, müdürlük, direktörlük, genel müdürlük derken şimdi de Cyberwise'dayım. E, Cyberwise'ın yurt dışındaki açılımına liderlik ediyorum şu anda.
Çok güzel. Biz bu kanalımızda hem az önce bahsettiğim gibi dijital dönüşüm ve liderlikten bahsediyoruz ama dijital dönüşüm deyince de önemli bir trend olan siber güvenlik konumuz var. Biraz seninle onu konuşmak istiyorum. Siber güvenlik deyince ne anlamalıyız? Kurumların siber güvenliğe yaklaşımı nasıl, bireylerin nasıl? Biraz bu konuyu keşfedebilir miyiz seninle?
Tabii şimdi Speak Up kanalını e, takip eden bayağı bir duayen vardır siber güvenlik sektöründe ama e, biz biraz daha böyle hani konuya biraz uzak olan insanların da rahatlıkla anlayabileceği şekilde biraz oradan alalım.
Tabii.
Ya siber güvenlik aslında bizim, yani biz hayattayız, yaşıyoruz, nefes alıyoruz ve hayatta bazı riskler var. Sigortalar yaptırıyoruz, bazı önlemler alıyoruz. Bundan çok bir farkı yok aslında. Yani hayatta nasıl riskler varsa internete bağlıysanız herhangi bir şekilde, ki şu anda günümüz dünyasında bu herkesi ve bütün şirketleri aslında içine alan bir konu. Dolayısıyla bazı dijital riskler var. Bu dijital risklere karşı bir önlem almanız gerekiyor ve siber güvenlik tam da bu noktada hem kurumların hem de bireylerin bu tehditlere karşı güvende kalması için teknolojiler, hizmetler ve bunların bir bütünü olarak düşünebiliriz aslında.
Peki dijital dönüşümle beraber daha fazla açık vermeye başladık mı? Sence yeterince adapte miyiz bu dediklerine? Şirketler ne durumda senin gözünden?
Şimdi bu konu artık şeyden çıkmış durumda. Yani bir sıkıntı vardı, çözdük, çözemedik, ne kadarını çözebildik, acaba kalanını ne zaman çözerizden ziyade artık devamlılık halinde olan, Hiçbir zaman hallettik, bitirdik, artık geride bıraktık diyemeyeceğimiz hayatımızın normal akışında bulunması gereken bir konu haline geldi. Dolayısıyla bu birincisi bir farkındalık istiyor bununla ilgili. Yani ben işte bir yazılım aldım, bir donanım kurdum, bir hizmet aldım ve bu konuyu hallettim. Maalesef bu asla bitmeyecek olan bir mücadele iki taraf e, arasında. Yani bir karşımızda kötü niyetli insanlar var. Bazı verileri almaya çalışıyorlar ya da bazı dijital zararlar vermeye çalışıyorlar kurumlara ya da bireylere. Ve hep tetikte olmalıyız. Buna karşı sürekli kendimizi korur durumda olmalıyız. Bu bir süreç. E, bu noktada iyi bir noktaya aslında Türkiye özelinde söyleyecek olursam e, geldik. E, ama gidilecek tabii sürekli yeni yollar ortaya çıkıyor. İşte A I diye bir konu hayatımıza giriyor. Hadi şimdi bu A I'nin güvenliğini ne yapacağız diye yepyeni bir konu gündeme geliyor. Hani ya birçok şeyi halletmiştik, iyiydik aslında. Keyfimiz yerindeydi. Yani nereden çıktı bu A I? Bir de bunun güvenliğiyle uğraşacağız diye. Hayatımıza sürekli böyle yeni teknolojiler ve e, akımlar maalesef giriyor. Buna da çok yapacak bir şey yok.
Ben de bu konuyla ilgili sormak istiyordum. Biz burada sürekli yapay zekadan bahsediyoruz. Şimdi yapay zeka ile beraber az önce söyledin ama siber güvenliğin de ona adapte olması gerekiyor. Böylelikle daha da kompleksleşmeye başladı.
Tabii, tabii.
Şimdi biz aslında dijital dönüşümle beraber hayatımızı daha kolaylaştırmaya, şirketlerin hayatlarını daha kolaylaştırmaya çalışırken daha da kompleksleştiriyor muyuz? Ne oluyor? Ne olacak böyle?
Ya ben bazen şöyle oluyor. Mesela ben de işin şimdi meslek hastalığı. Benim şifrelerimin hepsi son derece karmaşık ve hepsi birbirinden farklıdır. Bazen gerçekten bazı şeyleri unuttuğumda şifreleri diyorum ki ya bütün şifrelerimi sayı olarak bir yapacağım ve bundan kurtulacağım. Yeter hani neyim çalınıyorsa çalınsın noktasına bazen geliyorum. Yoruyor, gerçekten yoruyor. Yani bütün bu tehditlere karşı hazır olmak. Hani şey düşünelim. Eskiden ne vardı? Masaüstü bilgisayar vardı. Ofiste bir ağa bağlıydı. İnternete de çok limitli bir çıkış vardı zaten. O bilgisayarın, o fiziksel bir şeyin güvenliği yetiyordu. E şimdi bulut diyoruz, dijital dönüşüm diyoruz. Bu kadar kapsamlı ve hani e, veri her yerde olmaya başladıktan sonra özellikle telefonlar ve artık her yerde internete ulaşıyor olmamız nedeniyle e, bu nedenle riskler, o temas yüzeyleri çok arttığı için bu kadar çok risk olduğunda maalesef bizde çok kompleks, karmaşık ve yani bir adım iki adım öncesini düşünerek önlemler almak zorunda kaldığımız için dediğin gibi yorucu, karmaşık ve zor bir iş aslında bunu tam hakkıyla yapmak.
Hmm. Hmm. Bir de biz bu dijital dönüşümde kültürel dönüşümden de bahsediyoruz. Bu siber güvenlikte de var herhalde.
Hı hı.
Çünkü bizim genelde şirketlere gittiğimiz zaman fark ettiğimiz, hani şirket I T departmanları gerçekten güvenli ve ciddi alımlar yapıyorlar.
Hı hı.
Bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Ama bambaşka departmanlarda çalışan kişiler işinin gereği bizim bu shadow I T dediğimiz, yani gölge I T diyelim, bilgi işlem diyelim ya da onları kullanıp işte pazarlamada ben küçük bir şey için kullanacaktım bunu.
Hı hı. Hı hı.
Belki yapay zeka araçlarını öyle kullanıyorlar. Ya da insan kaynaklarında benim bir deneme yapmam lazım ya da bir planlama yapmam lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hiç alakası yok bunun I T ile gibi düşündükleri şeyleri kuruyorlar ve kullanıyorlar. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Benim bayıldığım bir karikatür var. Yıllar evvel görmüştüm. Ee, yani yaratıcısını da şu an hatırlayamıyorum.
Ee, bir box ringi düşün. Bir tarafında şey anons yapıyor işte, e, spiker ya da ona ne deniyorsa o anons yapıyor. Diyor ki bir tarafta işte firewall'lar, I P S'ler, şu teknolojiler, bunlar bunlar, bu işte on milyon dolarlık yatırım, işte asrın maçına hoş geldiniz. Bir tarafta on milyon dolarlık yatırım, bir tarafta da Dave diyor. Bir tane insan böyle oturuyor. Yani bu bir yandan hani trajikomik ama bir yandan da gerçekten hayatımızın gerçeğini gösteren bir şey. Siz istediğiniz önlemleri alın. Mesela bugün bu e, üretken yapay zeka dediğimiz teknoloji artık talep de almaya başladı şirketlerde ve birçok şirket diyor ki tamam hadi kullanın, işte sunum üretirken kullanın, araştırma yaparken kullanın. Buna çok müsaade ediliyor değil mi?
Evet.
Ama acaba insanlar oraya ne yazıyor? Yani insanlar acaba şunun bilincinde mi? Ben hassas veriyi maskeleyerek ya da hikayeleştirerek, e, uydurma isimler, uydurma şirket ismi, uydurma müşteri ismi, yani sanal bir dünya oluşturarak bundan faydalanmalıyım bilinci acaba şirketin kaç çalışanında var? Acaba şirkette var mı gibi teknolojiden tamamen bağımsız, kültürle ilgili ve bahsettiğin gibi departman bağımsız.
Hmm.
Hmm. İ K'da olabilir, pazarlamada olabilir, muhasebede olabilir, finansta olabilir, C E O ofisinde olabilir. Yani istisna olmaksızın herkesin gelmesi gereken artık bir farkındalık ve bilinç düzeyi var. E bu da zor biliyorsun. Peter Drucker'ın şahane bir lafı var. Hani kültür stratejiyi kahvaltıda yer diyor. Sen siber güvenlikle ilgili en iyi stratejiyi yap.
Hı hı.
Ama o karikatürde olduğu gibi bir tane insan, bir tane hata her şeyi bir anda silip atabiliyor.
Peki bu insanları nasıl hazırlaması lazım bir şirketin? Neler yapılması lazım? Yapılıyor mu?
Bunu e, az önce bahsettiğim gibi yaşam döngüsünün, yani şirketin normal yaşam döngüsünün içine kalıcı bir şekilde oturtmak gerekiyor. Yani bir sürü çarkın birbiriyle ilişkili bir şekilde dönmesi olarak bir şirketi görselleştirecek olursak, böyle bir çarkın da getirilip o mekanizmaya dahil edilmesi ve bütün o diğer çarklarla birlikte düzgün bir iletişim halinde olması gerekiyor ve zaten oradan ortaya çıkacak bir yol haritası stratejiyle birlikte yatırımlar, eğitimler, farkındalık çalışmaları, hatta öyle sen de tahminimce biliyorsundur, bu oltalama saldırılarını taklit eden güvenlik yazılımları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şirkette bir test yapıyorsun. İşte bazı insanlar düşüyor o tuzağa.
Evet.
Sonra diyorsun ki gel bakayım niye tıkladın sen buna diye. Böyle bir farkındalık.
Bu arada arada bir benim de tıkladığım oluyor. Çünkü öyle bir güzel yapıyorlar ki tam benim müdürümden gelebilecek şekilde bir e-maili, gelebilecek şekilde bir başlığı bulup ben e, arada bir düştüğüm oluyor.
Tabii.
Çünkü çok yoğun çalışırken insan fark etmeden yapabiliyor.
Ama bu dediğin gibi bir kültür. Bir de şöyle de bir gerçek var. Derler ya hani güçlü ya da tam sağlam bir kapı yoktur, beceriksiz hırsız vardır diye. Yani ne kadar kapılar, ne kadar işte sitelerde otursanız da, ne kadar güvenlik önlemi alsanız da hırsız kafaya koyduysa o kaşıkça elmasını çalabilir. Hani oraya kadar gidebilir diye. Yani siber güvenlik tabii bir yolculuk dediğin gibi.
Tabii.
Hani kültürle beraber değişebilir ama çok da kolay bir yolculuk gibi görünmüyor. Yani sen de çok kolay bir yerde yer almıyorsun açıkçası. Çok güzel. Peki birazcık da senin o liderlik rollerine gelelim. Sen yıllar içerisinde, yıllardır sektörde çalışıyorsun ve farklı farklı jenerasyonlarla çalıştın.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi daha genç jenerasyonlarla çalışıyorsun ve onlar daha teknolojiye adapte durumda.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Sen hani nasıl görüyorsun, nasıl gidiyor bu jenerasyonlar? Yönetim biç- biçimlerin değişiyor mu? Onların iş yapış biçimleri değişiyor mu?
Şimdi kanalımızın adının Speak Up olmasından da e, destek alarak e, biraz burada tespit ettiğim bazı handikapları, tezatları aslında bahsetmem lazım. Çünkü ben aslında dediğim gibi mühendis olarak üniversiteden mezun olup sonra yol onu gerektirdiği için yöneticiliğe dönüştüm.
Hı hı.
Ve bu kolay bir dönüşüm değil aslında. Hani neredeyse bir insanın karakterinin içe dönüklükten dışa dönüklüğe doğru bir yolculuk yaşamasını da gerektiriyor ve e, gerçekten zor. Hem bu kısmı var hem bir de şimdi jenerasyonlarla ilgili de e, negatif, olumsuz yaklaşımlar, etiketlemeler, bizim zamanımızda böyle miydiler? Yani bunları biraz şey buluyorum, riskli buluyorum. Aslında değişim adapte olmak zorunda olduğumuz bir şey. Özellikle teknoloji dünyasındaysak, hele ki bir de bu dünyada yönetici isek ya da yönetici olmak istiyorsak. Eski geleneksel yönetim metodları, yani pandemiyle birlikte değişen çalışma biçimlerini düşün. Artık eskiye nazaran çoğu şeyin bir hükmü kalmadı. Buna adapte olmak gerekiyor. İnsanlara biraz alan tanıyabilmek gerekiyor. Farklı fikirlere açık olmak gerekiyor. Mikro yönetimden kesinlikle uzak durmak gerekiyor ve şunu söylememek gerekiyor. Ya bu jenerasyonda işte iş beğenmiyor. Acaba işte bir sorun olabilir mi diye bir düşünmek gerekiyor. Hani bazı akımlar, trendler ya da moda olan bazı kelimeler ya da bazı yaklaşımlar, yönetim modelleri ortaya çıktığı zaman maalesef çok büyük kitleler ışık görmüş gibi böyle aa tamam o zaman hepimiz bunu yapalım diye böyle bir hücum durumu olabiliyor. Ben bunu biraz sakıncalı görüyorum. Yani şeyde bile sakıncalı görüyorum. İşte e, cinsiyet eşitliği ile ilgili çok ciddi hedefler, bununla ilgili bir şeyler konuşulurken şu unutulmadan ya da atlanmadan konuşulması gerekiyor. Ya bu ülkenin coğrafik olarak belli bir kesiminde kız çocukları acaba okula gidebiliyor mu da biz şimdi şeyi eleştiriyoruz. Yani hakkaniyetle birlikte cinsiyet eşitliğini eleştiriyoruz. Burada bazen e, arkasını, temel sebebi, temel problemi tespit edemeden akım olan şeyin peşinde böyle biraz bilinçsiz koşma durumları olabiliyor. E, bu konularda dikkatli olmak lazım. Yani işin gerekliliğini ölçmek lazım. Benim mesela biliyorsun önceki şirketimiz hani kişi sayısı olarak öyle çok fazla büyük değildi. Biz bakıyorduk adaylarımıza, biz şundan emin olmaya çalışıyorduk.
Çeşitlilik, farklı düşünceler, farklı yaşama biçimleri, bunların kararımızı etkilemediğinden emin olalım. Elimizdeki dağılıma bakalım ve diyelim ki tamam, düşünelim. Ne olabilir? Daha iyi ne yapabiliriz? Bu dağılımda bu adaleti sağlamak için sadece bunu hani cinsiyet eşitliği olarak düşünmeyelim. Bu inanışla da ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir, işte ne bileyim memleketle bile ilgili olabilir.
Eğitim de olabilir.
Türkçe'de şey var ya, nerelisin gibi ilk bir soru var. Yani o çeşitlilik, o harmoniyi yakalamak adına daha iyi ne yapabiliriz? Bunu hep düşünelim. Ama sırf kendimizi, yani tabiri caizse cici göstermek için de başka birinin hak ettiği bir işi hak etmeyen başka birine verip sırf kendi imajımızla ilgili böyle biraz at gözlüğünü takıp yanlış hareketler yapmayalım diye çok inceleyip sık dokuduğumuz konular oluyordu. Bunlarla ilgili e, pazarlama bakış açısından ziyade insan odaklı yaklaşımların biraz daha ön planda olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Çok güzel. Tabii bunun bir sonraki seviyesi de var. Her kişinin bırakalım hani geçmişi neydi ne değildi ya da işte o değişik kültürler olmasını. Gerçekten herkesin özel bir karakteri var, beyin yapısı var, iş yapış biçimi var, içe dönük var, dışa dönük var. İşte böyle beyinle bakıyorlar, testler yapıyorlar, kırmızılar var, sarılar var. Hani ona göre işi vermek ve o kişiyi o şekilde parlatmak var. Yani o kadar çok önemli bir şey ki liderlik. Ama hani jenerasyonlar tabii böyle bir artık e, gündemimizde olduğu için genel olarak da bir etiketlenme de olduğundan sormak istedim ama yine sormak istiyorum sana. Hani hangi jenerasyonla daha rahat çalışıyorsun?
Ben hepsiyle rahat çalışıyorum ve bunu gerçekten hani az önce söylediğim gibi kendimi <laughs> her şeyi yapabilir göstermek adına değil.
Hı.
Ben çünkü adapte olabiliyorum. Yani bu biraz şeyle de ilgili sanırım. Çok yüksek bir egoyla yaşadığım sorunlarla mücadele etmek yerine şuna odaklanıyorum. Niyetimiz ne bizim? Karşılıklı çalışırken işte şirketin bir başarısı, bir projenin başarısı, müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Eğer niyetimiz aynıysa, hedefimiz aynıysa zaten çözülemeyecek hiçbir problem yok ki. Sadece bu problemlerde şuna dikkat etmek lazım. Sağlıklı bir konflikt mi yaşıyorum ben?
Hı hı.
Çatışma doğru mu bilmiyorum. Ben de biraz şey konusunda hassasımdır. Türkçelerini kullanmaya gayret ediyorum ama bu yapıcı bir şeyse, sağlıklı bir şeyse bizi zaten iyiye götürür.
Hı hı.
Sen A dersin, ben B derim. C'yi bulabiliriz farklı düşündüğümüz için ve C ikisinden de iyi olabilir. Ben hep bunu ararım ve olmasını da isterim.
Hı.
Ee, burada işte tek akılla, tek bir kişinin söyledikleriyle yönetilmesi gibi şeylere de çok sıcak bakmıyorum. Jenerasyonlar arasında da bence şöyle bir handikap da var. X, Y, Z'den bağımsız jenerasyonlar arasında geçiş olurken şu handikap sebebiyle de jenerasyonlarla ilgili bir algı oluşuyor bence. Şimdi ben bir iş yapıyorum ve bu işi çok iyi yapıyorum.
Hı hı.
İş büyüyor. Ben artık o işi yönetmem gerekiyor. Ama tabii ki de ekibimdeki insanların o işi benim yaptığım kalitede yapması için bir tecrübe, bir zaman ve en önemlisi bazı hatalar yapmaları gerekiyor önce. Şimdi buna zemin sağlamayıp, delegasyon doğru yapmayıp, hala orada biraz elini her şeyin üstünde tutarsan hmm. hiçbir jenerasyon zaten birbiriyle asla barışamaz.
O zaman liderliğinde aslında onlara delege etmek ve onların o hata yapmasına izin vermek de var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve amacımız da zaten nihai amacımız bizim şirketlerde bir sonuç elde etmek.
Tabii ki.
Hedefimizi gerçekleştirmek. Aslında böyle bakınca da çok basitleşiyor. Çok da sade bir şekilde anlattın. Teşekkür ederim.
Söylemesi kolay ama <laughs> evet.
<laughs> İçinden geçerken çok zor. Gerçekten hemfikirim.
Evet.
Söylemesi kolay ama güzel de söyledin. Peki senin hayatın aslında sadece teknoloji sektöründen ibaret değil. Biz seni sektörde iyi bir dansçı olarak biliyoruz. Biraz bu dans, ne dansı yapıyorsun, neler yaptın, niye başladın bu işe bir e, anlatır mısın?
Tango yapıyorum ben on üç yıldır. Ee,
Neden tangoyu seçtin?
Neden tango <laughs> diyorsun? Ya şöyle oldu. e, Bizim üniversite hayatımız çok e, kampüste rahattı. Yeditepe Üniversitesi'nde okudum ben. Bilenler bilir. Kayışdağ kampüsü şahane böyle. Hani sosyalleşmek için son derece her şeyin olduğu bir yer. İş hayatına girdim. Aldı beni bir sıkılma. Yani ne yapsam ne yapsam ben oyun da oynarım aslında. Hani böyle bir alışkanlığım da var ama yine de böyle bir şey yapma ihtiyacı oldu. Ee, yakın arkadaşlarımdan biri, ona da selam olsun Çağrı. Bana hep derdi tangoya başla, tangoya başla diye. Biz de onunla yalan yok dalga geçerdik. Şimdi ben Isparta'da doğmuş, üniversite okumak için İstanbul'a gelmiş. Hani Mehmet Ali Bey demişti ya ben Anadolu çocuğuyum <laughs> diye girmişti. Ben de öyleyim aslında. Hani bu konular bize biraz uzak, gerçekçi olmak lazım kültürel anlamda. Ben de dedim şuna bir bakayım. Hani YouTube'dan biraz videolar izledim. Ee, benim şöyle bir ön yargım vardı. Hani böyle salsa gibi, Latin dansları gibi e, nasıl ifade edeyim? Dikkatli kelimeler kullanmaya çalışıyorum. Böyle şen şakrak diyeyim. Hani ona göre gömlek, ona göre kıyafet.
Ee, erkeklerin çok hareket ettiği mi diyelim?
Yani bizim gibi ön yargılı Türk erkeklerinin diyeyim çok böyle sıcak bakmayacağı danslara nazaran daha asil buldum tangoyu. Ee, özellikle kadına verilen değerle ilgili. Mesela tangoda kadın çok ön plandadır ve erkek dansı kurgularken, özellikle doğaçlama dans ederken kadını, kadının süslemelerini, e, onu biraz parlatmak adına e, bir yaklaşım biçimi, düşünme biçimi de var. O kısmı da bana çok hitap etti. E, dolayısıyla böyle bir yolculuk hem sosyaliz, sosyal dans ediyoruz, işte dans gecelerine gidiyoruz eşimle ya da e, Türkiye uluslararası anlamda e, bir tango merkezi diyebiliriz. E, her hafta ya da iki haftada bir çok yoğun, yani en kötü ayda bir Türkiye'de festivaller oluyor. Dünyanın her bir yanından insanlar geliyor. O açıdan da şanslıyız. Hem sosyal e, bu işi yapıyoruz hem de e, arada bir gösteri de yapıyoruz. Yarı profesyonel diyelim, tam olmasa da. Hani eğitmen değiliz, dersini vermiyoruz.
Hı hı.
Ama gösteri yapmaktan keyif alıyoruz. Bir şey üretmekten. Sonra onu çıkıp sahnede ya da bir dans gecesinde insanlarla paylaşmaktan keyif alıyoruz. Ee, Şey kısmı çok önemli. Oraya e, bağlayayım. Böyle aktiviteler bir şalteri kapatıyor insanda. Hani hayatınla ilgili dertler, tasalar, biliyorsun işlerimiz stresli. Mevcut e, ekonomik durumlara baktığın zaman zaten herkes biraz dertli. E, ama böyle aktivitelere girdiğinde o şalterin kapanması ve onları hiç düşünmediğin belli bir üç dört saat orada zaman geçirmek e, mental olarak da ruhen de iyi geliyor bence insana. O kısmından çok mutluyum.
Hmm. Aslında insanlar stresli olduğu zaman böyle aktivitelere zaman ayırmıyorlar. Çünkü zamanları da olmadığını söylüyorlar. Çünkü o stres de onları yıpratıyor. Ama sen tam tersini söylüyorsun. Aslında zaman ayırsalar stresi de daha rahat yönetecekler.
Bu hatayı ben de yaptım. Hatta tam az önce konuştuğumuz gibi yeni e, çiçeği burnunda yöneticiyken delegasyon hiç haberim yok nasıl yapılır ve benzeri. Eğitimini de almamıştım yöneticilikle ilgili. Sabahlar olmasın, işte geceleri üçe dörde kadar, sabah beşe kadar çalışmalar. Hani ekipler büyürken işler aksamasın, bir şey olmasın diye mikro yönetimin kralını yıllarca yaptım. Yani o hatayı ben uzun süre yaptım. Böyle anlatıyorum şimdi de şöyle olması lazım, böyle olması lazım. Çok ciddi hatalar da yaptım. Ee, ve ben de öyle düşünüyordum senin dediğin gibi. Ya benim işim ne hale gelmiş, benim bu kadar işim var, meşguliyetim var. Ne dansı, ne oyunu, ne gezmesi, ne tatili gibi bir bakış açısına ben de e, uzun zaman aslında hakimdim. Ama bir gün aldığım eğitimler sayesinde diyebilirim ya da Sabancı Üniversitesi'nde de Executive M B A yapmıştım. Orada da bir aydınlanmalar yaşadım. Şunu fark ettikten sonra konu çok değişti bende. Hani uçakta var ya bir çok yoğun türbülans ya da riskli bir şey olduğunda maskeler düştüğünde maskeyi önce kendine tak diyor ya.
Evet.
Sen bir lidersen, yöneticiysen, çevrene, topluma faydam olacak diyorsan kendine iyi bakacaksın, iyi olacaksın ki çevrene de faydan olsun. Öbür türlü o e, nasıl diyelim karanlık bir ruh haliyle böyle canhıraş bir mücadele içindeysen etrafına da karanlık ve kötü bir enerji veriyorsun aslında. O yüzden bu zaman yönetimini doğru yapmakla birlikte böyle şeylere zaman ayırmak ve totalde böyle bir iyilik hali yakalamak aslında çevremize bence biraz sorumlu olduğumuzda bir şey. O açıdan bu tarz tango ya da işte insanlar neyden keyif alıyorsa böyle şalteri kapatabildikleri bir şeyler olması çok iyi olur.
Hmm, çok güzel. Buna sorumluyuz demen de çok hoşuma gitti. Gerçekten hepimiz kendimize iyi bakmalıyız eğer etrafımızın iyi olmasını istiyorsak.
Bence öyle.
Peki biraz teknoloji dedik, biraz liderlik dedik, biraz da özel hayat dedik ama biraz hani daha çok böyle Türkiye'deki ortamı konuştuk.
Hı hı.
Sen aynı zamanda bölgede iş yapıyorsun.
Hı hı. Evet.
Hangi açıdan bakmak istersen bak.
Hı hı.
Sence yurt dışı ile karşılaştırdığında, özellikle Orta Doğu'yla ya da Avrupa ile hangi ülkeyi karşılaştırmak istersen, Türkiye'nin adaptasyonu teknolojiye, Türkiye'nin liderlik yapısı, Türkiye'nin hani kendine aslında bakabilmesi ne durumda, nasıl görüyorsun?
Çok ileri seviyedeyiz ve bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Artık tecrübeyle de söyleyebiliyorum.
Hmm.
Çünkü hem Orta Doğu'da birçok ülkede hem de Avrupa'da birçok ülkede bunu artık gidip sahada gözlemleme şansım da oldu. Eskiden şunu hep duyardım üreticilerden, küresel üreticilerden özellikle.
Keşke sizin gibi bir partnerimiz işte Dubai'de de olsa. Keşke sizin gibi bir partnerimiz Belçika'da da olsa. Hani katma değerli bir hizmeti verirken al verdim sana kullan hadi görüşürüzden ziyade işte bunu doğru yaptık mı, fayda alınabildi mi, bak şunu da ekleyelim, bunu da ekleyelim. Ya da işte bir sorun için birisi aradığında, birisi çağırdığında sorunumu çözdüm, hadi görüşürüzden ziyade etkilediği başka şeyler varsa dur ona da bir bakayım, belki faydam dokunur gibi girişken, çalışkan ve belki orada işte özel hayat ve iş hayatı dengesini bizim çok doğru kuramıyor olmamız bu tarz, bu tarafta da biraz avantaja da dönüşebiliyor. Yani bu kadar işi sahiplenen ve sorumluluk bilinciyle çalışan bir kültür, bu kadar ciddi teknoloji okuryazarlığı ve çok iyi mühendisler, yazılımcılar, böyle bir durumumuz da var ülke olarak. Yurt dışında çok rağbet görüyor gerçekten, kalite olarak.
Çok güzel. Yani biz de bunları fark ediyoruz ama sizin buradan iş yapan da bir iş ortağı olarak ya da bir işte şirket olarak bunu görüyor olmanız çok faydalı. Vallahi ben gurur duydum. İyi ki varsınız. İyi ki böyle şeyler yapıyorsunuz. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Ee, teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için ve Speak Up e, programını da çok kıymetli buluyorum. İsimlendirmesini de çok anlamlı buluyorum. Konuş, hani saklama, geride tutma, birileri konuşsun, anlatsın.
Evet.
Bence bu sektör için de çok kıymetli. O yüzden emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten sektörün anlatacak çok şey var. Senin gibi değerli isimlerle olmak da bizim için çok büyük mutluluk kaynağı. İyi ki geldin, iyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bugün Speak Up YouTube yayınımızda Cyberwise, Orta Doğu ve Avrupa'dan sorumlu bölge direktörü Kadir Yüceer'i konuk ettik. Kendisiyle çok ilham verici bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere. Bu arada yayınlarımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Koşuya başlamanın en güzel taktiği yürü koş. Sen nasıl başladın bilmiyorum ama ben yürü koşla başladım. Evet, aslında bir şeylerden fedakarlık ederek zaman buluyoruz. Ben mesela bu herhalde on senedir koşuyorum. Hiç televizyon genelde izlemiyorum. Çünkü sağlık olmazsa, bu arada daha bugün söyledim kendi kendime, sağlık olmazsa hayat yok ve zaten işe gidemiyorsunuz.